Tabii en önemli husus da 82 Anayasası'nda hükümet sistemi sorunu. Parlamenter sistemle biz yönetiliyoruz. Dünyanın değişik ülkeleri parlamenter sistemi kabul eden de var, başkanlık sistemiyle yönetilenler de var. Bu bir tercih meselesi. 82 Anayasası da parlamenter sistemi benimsiyor. Şimdi tabii yıllardır bir tecrübemiz var bizim. Parlamenter sistemin ülkemize katkıları var mı? Parlamenter sistemin mahsurları neler? Neden biz parlamenter sistemi terk edip başkanlık sistemi istiyoruz? Bunu halkımızın
Anlayabileceği bir dille belki anlatabiliriz.
tabii halkımız bunu aslında anlatıldığında çok rahatlıkla anlayabilir. Çünkü parlamenter sistemin aksamalarını vatandaşımız yıllardır yaşadı. Bir kere parlamenter sistemin en önemli sonucu istikrarsız hükümetlerdir. Çünkü vatandaş sandığa giderken kimin başkan, başbakan olacağını bilememektedir. Sandığa oyunu atmaktadır ama kimin kiminle koalisyon kuracağını, eğer tek başına bir iktidar çıkmazsa kimin kiminle anlaşacağını da takdir edememektedir, bilememektedir. Böyle bir belirsiz ortamda sandığa gitmektedir. Eğer bir parti tek başına iktidarı oluşturacak bir çoğunluğu sağlayamazsa orada artık bir koalisyon durumu olacaktır. Dolayısıyla çoğu zaman da seçimler sonucunda tek başına iktidarlar sağlanamamıştır. Bir Menderes döneminde, rahmetli Özal döneminde, bir de Adalet Partisi'nin bir dönemi var 60'lı yıllarda. Sonrasında da 2002 sonrası AK Parti iktidarı. 3-4 dönemin dışında hep sandıktan koalisyon çıkmıştır. Bu koalisyonlar da kurulma sürecinde çeşitli pazarlıklara neden olunmuştur. Milletvekili transferleri, partilerin bölünmesi, yeni partiler oluşturulması vesaire, bu tür durumlar bizim demokrasimizi hep zayıflatmıştır. İstikrar sağlanamadığı için de ülkemizde yatırımlar hızlı ilerlememiştir. Bugün dünyanın dev projelerini hayata geçiriyoruz. Eğer istikrarlı hükümetler hep sürekli devam etseydi, o projeler bugün çoktan belki 80'li yıllarda, belki 70'li yıllarda bitmiş olacaktı. O dünyanın en büyük köprüleri dediğimiz, dünyanın en büyük havalanı dediğimiz, bugünlere kalmamış olacaktı. İstikrarsız hükümetlerin sonucu hep ekonomik bunalımlar olmuştur, kuyruklar olmuştur, İnsanlarımız çok sıkıntı çekmiştir.
Başkanlık sisteminde böyle bir durum olmayacak.
Büyüklerimiz parlamenter ekonomik bunalımlar ardından güvenlik sorunlarını beraberinde getirmiştir. Terör azmıştır, faili meçhuller olmuştur. Tüm bu olumsuzluklar karşısında da bu olumsuzlukları böyle ellerini avuşturarak bekleyen vesayetçi ruh olmuştur. Onlar da hemen boşluğu doldurmaya kalkışmışlardır. Ve tüm bu olumsuzluklar dış politikada da büyük bir itibar kaybına neden olmuştur. Özellikle 70'li yıllarda, 80'li yıllarda dünya dış politikası şekillenirken Türkiye kendi içindeki sorunlarla boğuştuğu için o şekillenmede dünya dış politikasının dışında kalmıştır. İtibarımız zedelenmiştir. 70 sente muhtaç hale gelen bir Türkiye olmuştur. O nedenle parlamenter sistem çok fazla yürümüyor. Bakın AK Parti'nin tek başına iktidar olduğu şu dönemde bile parlamenter sistemin aksamalarını görüyoruz. Başkanlık sistemini neden istiyoruz? Başkanlık sisteminde bir kere istikrarsız hükümetler diye bir şey söz konusu değildir. Çünkü en fazla oyu alacak olan kişi başkan seçilir. Millet onun icraatlarını beğeniyorsa yeniden tekrar seçme imkanı vardır. Beğenmiyorsa değiştirme imkanı vardır. Yani şu söyleniyor, başkanlık sistemi işte tek adam yönetimidir. Başkanlık sistemiyle kuvvetler ayrılığı ortadan kalkacak şeklinde özellikle muhalefet partilerinin bir takım eleştirileri var. Halbuki tabii yani başkanlık sistemi bir kere sert kuvvetler ayrılığı sistemidir.
Hatta bölünmeyi getireceği şeklinde iddialar.
Parlamenter sistemde yürütme, yani başbakan yasamanın içerisinden çıkar. Birleşiktir yani. Yasamayla yürütme bitişiktir. Yargı zaten her ikisinde de ayrı. Cumhurbaşkanının ya da başbakanın istemediği bir kanunun yasamadan geçmesi mümkün değildir. O nedenle parlamenter sistem yumuşak kuvvetler ayrılığıdır. Başkanlık sisteminde ise başkan ayrıdır. Bakanlarını kendisi belirler. Seçime giderken bunları da açıklayabilir. Ben şunları başkan yardımcısı yapacağım diyebilir. Dolayısıyla başkanın seçimi ayrı sandıktadır. Milletvekillerinin seçimi ayrı sandıktadır. Tıpkı belediye başkanlığı seçimlerinde olduğu gibi. Şimdi düşünelim belediyelerde parlamenter sistem olduğunu. Belediye meclis üyeleri arasından başkan olacak dendiğini. Şehirlerin yönetimi o zaman daha mı iyi olur? Çünkü belediye meclis üyeleri arasından başkan seçilecek desek, halk kimin belediye başkanı olacağını bilmez. Bilmeden oy verecek. Meclis üyeleri arasında kim anlaşırsa birisini başkan yapsın diyecek. Bu mu daha demokratik, şimdiki mi? Tabii ki belediye seçimleri aslında tıpkı başkanlık modelinin aynısıdır.
Modelin.
Bunun genel yönetime getirilmesi. Başkanlık sisteminde diktatörlük eğilimi yoktur. Sert kuvvetler ayrılığı vardır, denge mekanizması vardır. Başkan halka karşı sorumludur çünkü seçime gidecek. İyi icraat yapması lazım. Halkın benimseyeceği işlere imza atması lazım.
Meclis de yasama görevini uhdesinde bulundurur. Başkanın kanun teklif etme yetkisi yoktur. Bu yetki tamamen yasamaya aittir. Dolayısıyla şu andaki parlamenter sistemdeki kuvvetlerin birleşmesi başkanlık sisteminde yoktur. O nedenle diktatörlüğe eğilimi en az olan sistemdir başkanlık sistemi. Kanun teklif etme yetkisi olmayan bir başkanın, bütçeyi hazırlama yetkisi olmayan bir başkanın diktatör olması mümkün mü? Değil. Burada parlamentonun elinde büyük bir güç vardır. Kanun teklif etme yetkisini, yapma yetkisini kendisinde alır. Başkan o işe karışmaz. Bir kere bütçe konusunda da tamamen ipler parlamentonun elindedir. Dolayısıyla bir denge. Başkan parlamentoyla da iyi geçinmek, çünkü kanun teklif etme yetkisi yok. Bütçe meclisin elinde. Dolayısıyla bir denge mekanizmasıdır.
Evet.
O nedenle başkanlık sisteminde diktatörlük olmaz. Parlamenter sistemde olabilir, sıkıntı olabilir.
Ve olabilir diyorsun.
Çünkü yasamayla yürütme birleşik.
Evet.
Evet.
Peki efendim, destek bulabilecek mi sizin bu teklifiniz? Çünkü AK Parti'nin eğer meclis başkanı hesaba koymazsak 316 milletvekili var ama anayasa değişikliğinin en az 367 oy gerektiriyor. 330 ile 367 arasında olursa da referandum ihtimali var.
Evet.
İkisine de AK Parti'nin milletvekili yeterli yok. Nasıl kabul
Şimdi tabii burada
Ve muhalefetin bakışını da bu
edeceksiniz?
başkanlık sistemiyle ilgili
konuyla ilgili biliyoruz.
Şüphesiz.
Evet.
olarak tabii başta tabii halkımız bu konuda aslında hazır. Neyin ne olduğunu halkımız gördü. Muhalefet partilerinin de karşı çıkma gerekçelerine baktığımız zaman sadece konuyu Sayın Cumhurbaşkanımız ve Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsında görmek istiyorlar. Yani sanki kendisi için istiyormuş gibi halka algılatmak istiyorlar. Halbuki Sayın Cumhurbaşkanımız halkın seçtiği %52 ile oraya seçilen Cumhurbaşkanımız. Dolayısıyla anayasadaki yetkilerine baktığımız zaman da başkanın yetkilerinden daha fazla şu anda bizim öngördüğümüz başkanın yetkilerinden. Dolayısıyla en son isteyecek kişinin o olması lazım. Ama bakıyoruz yanlış aktarılıyor. Burada kesinlikle anlatıldığı zaman milletvekillerinden de muhalefete mensup milletvekillerinden de bu konuya evet verecek olanlar olacak. Gizli oylama çünkü bu.
Siz geçeceğine inanıyorsunuz o zaman
Evet. Evet.
Şimdi MHP'nin başkanlık sistemine hayır demesi mümkün değil.
gelirse eğer bu sisteme.
Niye değil? Sayın Alparslan Türkeş, merhum, MHP'nin kurucu genel başkanı, o hareketin kurucu lideri,
Kitabı vardı.
Evet.
Temel Görüşler kitabında Türkiye'ye, Türk milletine en uygun sistemin başkanlık sistemi olduğunu söylüyor.
Evet.
Ve açıklayıcı bir gerekçesi de var. Sayın merhum Necmettin Erbakan, o zaman Refah Partisi'nin programında da var, Milli Selamet Partisi'nin de tüm seçim beyannamelerinde başkanlık sistemi Türkiye için en uygun sistemdir diyor. Rahmetli Özal bu sistemi çok savundu.
Konuyu.
Sürekli her konuşmasında Türkiye'nin geleceği için başkanlık sistemi önemlidir dedi hep.
Ve daha sonra da Sayın
Evet, bunu demek ki çok anlatmak gerek.
Demirel de şekilde dile
Başbakanım Demirel de söyledi.
Demirel de söyledi.
getirdi. Evet.
Sayın merhum Demirel de aynı şekilde başkanlık sistemine ülkenin geçmesinde fayda vardır dedi. Tüm siyasiler her kanattan baktığımız zaman başkanlık sistemini savundular. En sonda Sayın Cumhurbaşkanımız başbakanken ve şimdi Cumhurbaşkanı iken bu sistemi savunuyor. Sayın Başbakanımız evet, Ahmet Davutoğlu konuşuyor, savunuyor.
Uzaktan bakınca aslında değil mi Sayın Tunç? Yani baktığımızda hani işin içine giren kişiler bunun olması gerektiğini söylemişler.
Burada
Yani bu işi yaşayan ve yürümediğini gören kimler işte başbakan, cumhurbaşkanları geçmişte görmüşler ve söylemişler.
evet, şurada üniter yapıyla ilgili herhangi bir endişe yok. Biz tek vatan, tek bayrak, tek devlet, tek millet diyoruz.
Evet, herkesin sıkıntısı o. Bölünür mü düşüncesi.
Yani eyalet sistemiyle başkanlık sisteminin bir ilgisi yok. Şimdi Amerika'da evet başkanlık sistemi var, eyalet var. O başkanlık sisteminin bir sonucu değil. Almanya'da da parlamenter sistem var ama eyalet var. Evet. Dolayısıyla başkanlık sistemi olduğu zaman illaki eyalet olacak diye bir şey yok. Üniter yapıdan vazgeçmiyoruz. Cumhuriyetimizin temel nitelikleri anayasamızda korunuyor. Anayasamızın değişmez maddeleriyle alakalı herhangi bir problemimiz yok. İlk 4 madde, bunlarla ilgili hiçbir problem yok. Demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir Türkiye Cumhuriyeti. Bu anlamda siz eğer değiştirilemez 4 maddeyi savunuyorsanız, biz onu savunuyoruz. Muhalefet partileri de değiştirmeyiz diyorlar. Siz parlamenter sistemi tartıştırmayız diyorsanız, o zaman o 4 maddeye bir madde daha ilave etmiş oluyorsunuz. 5. madde oluyor o. O zaman da değiştirilmez maddeleri değiştirmiş oluyorsunuz.
Tartışılamaz.
Yani parlamenter sistem cumhuriyet rejimine daha uygun bir sistem, başkanlık sistemi cumhuriyet rejimine daha uygun bir sistemdir. Çünkü halk sandığa giderken kimin başkan olacağını bilebilmektedir. Parlamenter sistemde ise bunu bilememektedir. Dolayısıyla en demokratik sistemdir ve istikrar üretir. Üniter yapımızı da aslında daha da güçlendirir.
Evet.
Bir uzlaşma rejimidir aynı zamanda. Partiler başkan için aday gösterirken seçilebilecek kişiyi gösterecekleri için daha merkeze bir aday koyacaklardır. Aşırı uçlarla merkez arasındaki bir uzlaşmanın da sağlandığı bir sistemin adıdır aslında.
Bir sistemin adıdır. Evet.
Evet, bu konuyu daha uzun süre tartışacağız öyle
Evet.
Tartışabiliriz ama
görünüyor.
Ve kalkınmaya da büyük etkisi olur.
süremizi de... Evet.
Evet, şüphesiz.
Yani.